Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of History 2'de Osmanlı Devleti ile serimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. En son İstanbul'u falan fethetmiştik. Anadolu'da büyük ölçüde bir egemenlik sağladık. Çok fazla bir devlet kalmadı Anadolu'da. Candıraları falan var. Yine Balkanlarda Efla, Bulgaristan'ı falan aldık. Yunanistan'ı da aldık sayılır. Orada bir Eğriboz Adası var. Venedik'e ait olan. Şimdi bu videoyu arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyordu. Videoyu en son yüklediğimde sessizdi. Ben de bunu video programıyla seslendirmeye karar verdim. Yeniden çekmek istemedim. Şimdi ne yapıyoruz? Bu alana savaş ilan edeceğiz arkadaşlar. Askerlerimizi yerleştirelim. Ve Karakoyunların teklifini reddedeceğiz. Onlar Celayir'le savaştılar. Bizim işimiz yok onlarla. Biz bu alanı fethetmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen savaşımızı ilan ettik. Bu alana şöyle bir girelim. Bu arada arkadaşlar, bizi desteklemek istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoya like atarak bana daha çok destek verebilirsiniz. Beni şevklendirebilirsiniz yani arkadaşlar. Umarım videoyu beğenir ve abone olursunuz, like atarsınız. Ardından hemen Arnavutluk, Karadağ falan buraları fethedeceğiz arkadaşlar. Hemen ordularımızı gönderelim. Bu alanın da tamamının topraklarını alalım. Hemen geçelim. Bu arada Sırbistan'la da aramız pek iyi değil gibi. Asimile işlemlerini de halledelim. Belki yakında Sırbistan'la da savaşabiliriz. Yavaş yavaş asimile işlemlerini yapalım. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz diyerekten yavaş yavaş geçelim videoya. Hemen Arnavutluk Prensliği'ne savaşımı ilan ediyorum. İki koldan Arnavutluğa giriyorum. Ayrıca ondan sonra hemen Karadağ Savaşı'na gireceğim. Hemen bu arada Venedik'te bize savaş ilan etti. Sıkıntı yok. Venedik'le de uğraşabilirim arkadaşlar. Oradan Atina'dan bir asker basacağım.
Tamamdır. Hemen asker bastım. Pek bir şey yapamadı zaten. Karadağ'da savaşımızı ilan edelim. Zaten iki tane toprağı var Karadağ'ın. Güzel Eğriboz adasını da almış olduk bu sayede. Karadağ'da son toprağını alacağız. Acaba Girit adasını da alabilecek miyiz? Merak ediyorum. Hemen Arnavutluk ve Karadağ'la barışımızı ilan edelim. Tamamdır. Şu Girit adasına da bir çıkalım. Bakalım orayı alabilecek miyiz? Aldık. Venedik'le barış yapmaya çalışıyorum. Ama onlar şu an için kabul etmedi. O Adriyatik'te bir toprakları var. Oralara bir çıkartma yapabilirim belki. Bakalım oraları alabilecek miyiz? Şu anda ufak bir orduyla kendi başkentine falan çekiyor galiba. Tamam. Hemen orada küçük adaları da alalım. Barışa zorlayacağız. Sadece Eğriboz ve Girit adasını istiyoruz. Onlar da kabul etti. Bu arada Trabzon Rum İmparatorluğu savaş açtı. Hemen onlarla da ilgilenelim. Tek şehir devleti zaten. Bize fazla bir şey yapamaz. Bu arada Memlük ve Timur benimle hala ilişki kesmeye devam ediyor. Biz bunlarla ne yapacağız bilmiyorum. Aslında bir Mısır seferi yapsak çok iyi olur da biraz daha güçlenmemiz lazım. İnşallah iyi olacak. Hemen Trabzon'a da bir girelim. Güzel. Trabzon Rum İmparatorluğu'nu da kolay bir şekilde topraklarımıza kattık. Litvanya'ya da ara sıra ilişkimizi geliştirelim. Gördüğünüz gibi Memlüklerle ilişkimi geliştiremedim. Ama Timur çok güçlendi. Onlarla ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Umarım bize fazla bela çıkarmazlar diye düşünüyorum. Şimdi ordularımızı bir İstanbul'a çekelim. Bakalım neler olacak. Candıralarına da savaş ilan edebilirim. Olabilir yani. Aynen. Bir Candıraların sınırlarına bir asker dizelim. Bu arada asimile işlemlerini de yapalım. Unutmayalım onları da.
Tamamdır. Hemen Candaroğulları'nın sınırlarına orduları dizelim. Macaristan'la da ilişkimizi geliştirelim. Tüm komşularımla iyi geçinmek istiyorum ama <laughs> onlar benimle iyi geçinmek istemiyorlar herhalde. Neyse, Candaroğulları'na biz savaş ilan edelim. Tüm askerlerimizle saldıralım. Çok güçlü de bir saldırı yapamadı açıkçası. Güzel. Candaroğulları'nın tüm topraklarını aldık. Bize savaş ilan eden kim? Trablusgarp eyaleti miydi? Öyle bir şeydi. Galiba onlarla müttefik miydi? Bilmiyorum. Onlarla da barış yapalım şu an için. Kuzey Afrika'ya çıkmayı düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi Sırbistan bize diplomatik ilişkiyi kesti. Bir Sırbistan seferi de yapmam lazım gibi. Çünkü Sırplar rahat durmayacaklar sanırım. Hemen onlarla da barış yaptık. Fransa'ya da ilişkilerimizi geliştirelim. Fazladan müttefikin bir sıkıntısı olmaz. Asimile işlemlerini de yapıyoruz. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Gördüğünüz gibi Anadolu'nun büyük, büyük bir kısmı artık bizim kontrolümüz altında. Altın orada zaten bitiyor. Litvanya Dükalığı zaten bitmiş. Bohemia Krallığı'yla ilişkimizi geliştiriyoruz. Timur devasa oldu Timur gerçekten. Bu bizim için kötü. Orada büyümüş bir Moğolistan var. Umarım en kısa sürede bizim için bir çıkış yolu buluruz. Dostlarına ve düşmanlarına bakıyoruz Timur'un da. Ne kadar da ilişki geliştirsek de fark etmiyor. Bunlar bizim başımıza dert arkadaşlar. Bakalım nereye kadar bu gidecek bilmiyorum. Biraz başkentimizi de İstanbul'a taşıdık arkadaşlar. Edirne biraz mutsuz oldu. Onun için bir festival düzenleyelim dedik. Kim o? Venedik bizle yine diplomatik ilişkiyi kesti. Urbino, Napoli Krallığı ve Celayirliler bizle.
Bize savaş ilan etti. Biz Napoli hariç muhtemelen biz savaşırız Napoli ile, belki kabul etmez. Celali'yle de barış teklifi gönderiyoruz. Bakalım kimler kabul etti, kimler kabul etmedi. Napoli kabul etmemiş. Önemli değil. Zaten bir şekilde İtalya'ya bir gün çıkacaktık. Kısmet bugüneymiş. Moskova ile ilişkimizi geliştirelim. Memlüklerle ilişkimizi geliştirmeye devam edelim. Macaristan bize diplomatik ilişkiyi kesmiş. Otranto'dan, İtalya'nın çizmesinden, da topuğundan diyelim, çıkarmayı yaptık. Gayet de iyi ilerliyoruz. Akdeniz'de de 3000 kişilik bir Napoli Krallığı ordusu var. Umarım onları çıkartmayız. Ve Timur sanırım yine diplomatik ilişkiyi kesti. Atina'dan hemen bir 5000 kişilik asker çıkartalım. Onlar oraya çıkartma yapamadı. Güzel. Napoli'nin son topraklarını da aldık. Böylelikle İtalya'ya çıkmış olduk arkadaşlar. Hemen barışımızı yaptık ve asimile işlemlerini de bir güzel tamamlayalım arkadaşlar. Ordularımızı bir toplayalım. Ondan sonra İstanbul'a çekeriz tekrar. Gördüğünüz gibi Sırbistan ile aramız kötü durumda. Aslında bir Sırbistan seferi düşünüyorum. Bosna'nın morali bozulur diye düşünmüyordum ama mecburen Sırbistan'da topraklarıma katmak zorundayım. El mecbur yani. Yapacak hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Birkaç orada da basmam lazım. Gelirim şu anlık iyi gibi duruyor. Memlüklerle ne yapabileceğimi bilmiyorum. Timurlar'da aramız çok kötü. Moskova'ya da galiba. Timur'un arası iyi gibi duruyor. Timur bayağı güçlü. Timur'la baş edebilmemiz mümkün değil sanırım. Ama belki Memlük Sultanlığı'na diş geçirebiliriz diye düşünüyorum. Biraz araştırmayı açalım. X'ye düştüğümüz vakit Sıfırlanmıştı sanırım. Haydi bakalım. Yakın zamanda da bir Macaristan seferi olabilir. Bu arada Macaristan Bosna'ya girdi. Bizim müttefikimiz, hatta şeyimizdi yani. Vasalımızda ama ben bir şey yapmayacağım. Zamanı geldiğinde zaten Macaristan'ı alacağım arkadaşlar. Ben Sırbistan'ı savaş ilan ettim. Sırplar fazla kaşındı. Biz de kaşımak mecburiyetinde kaldık. Ordularımız dört bir taraftan girsinler. Güzel. Tüm saldırılarımız başarılı oldu. Bakalım diğer saldırılarımız da gerçekten başarılı oldu. Başkentlerine de girmiş olduk. Tüm topraklarını alıyoruz. Sırbistan'ın güzel. Sırbistan'ı bitirdik. Gerçi vasalımızın yanında olmadık ama yapacak bir şey yok şimdilik. Nasıl olsa bir gün Bosna Krallığı'nı da biz alacaktık. Macaristan'dan da alabiliriz. Sıkıntı yok yani. Güzel, ordularımızı bir toplayalım. Asimile işlemlerini de yapalım yavaş yavaş. Hazır paramız varken asimile işlemlerini yapalım. Güzel. Evet, diğer topraklarda da hastalık çıkmış galiba. Bu hastalıklardan nefret ediyorum. Gelsin diğer ordularımız da İstanbul'a toplansınlar. Bu arada Gürcistan bize savaş ilan etti. Tek topraklarıyla bana kafa tutmaya çalışıyorlar ama hiç zannetmiyorum. Tek başkentlerine doğru orduları bir sevk edelim. Timur benle yine diplomatik ilişkiyi kesmiş. İlla seni <laughs> bitireceğim diyor. Bakalım biz ne kadar direnebileceğiz Timur'a karşı. Beni daha çok Memlükler endişe ediyor. Memlüklere karşı neler yapabilirim? Henüz bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bu arada topraklarımız da bayağı genişledi. Genişlemeye de devam ediyor. Osmanlı Beyliği olarak. Şu anda kuruluş dönemindeyiz daha. Yerimizi sağlamlaştırmaya çalışıyoruz.
Umarım bizim için iyi olur. Arada paramız varken yatırım da yapalım. Gelirimiz artsın. Şu anda 12.000, 13.000 civarı bir ekonomimiz var. Hollanda. Adamlar Hollanda'yı kurmuşlar. Çok ilginç. Daha oradan bizle diplomatik ilişkiyi kesti. Anlamış da değilim. Neyse biz yatırım yapmaya devam edelim. Çünkü yatırım yapmazsak gelişemeyiz. Gelişmemiz şart. Memlükler bize diplomatik ilişki geliştiriyor. En azından Memlüklerle ilişkimizi bir artıya çıkarmak istiyorum. Güzel. İtalya'ya da çıkartma yaptık. Hatta Papalığa falan savaş ilan etmeyi düşünüyorum ben. Bunun için ordular toparlıyorum. Hemen Balkanlardan bir ordu toparlayalım. Bakalım ne kadar ordu toparlayacağız. Ekonomimizi aşıyoruz tabii ki ama yapacak bir şey yok. Artık Roma'ya çıkmak istiyoruz. Bizi kızdırmaya başladılar. Roma'da atlarımıza yem yedireceğiz. Ne diyor bu? Gerek yok. Uğraşmak istemiyorum onlarla. Da Macaristan'ın 27.000 kişilik askeri var orada. Maşallah hemen Papalığa savaş ilan ettim. Sicilya'yı onlardan almadan önce ben alayım. Daha doğrusu Papalığı bitirmek istiyorum. Hemen şu İtalyan şehirlerini de bir alsak mı acaba? Düşünüyorum. Da olabilir. Siena'ya hemen savaş ilan edelim. Galiba orada bir müttefiki vardı. Umberto muydu neydi o? Öyle bir şey. Hemen bir oradan bir asker alımı daha yapalım. Hepsini oraya gönderdim. Bir kısmını da diğer tarafa gönderdim. Bu değildi ya, neydi o? Aha. Çok ilginç.
Gerçekten ilginç. Bu Bohemya'nın vasalıymış bunlar ya. Gerçekten. Bu Kutsal Roma'nın bir parçasıymış galiba. Gerçekten ilginç. <laughs> Tüm devletler, irili ufaklı tüm devletler bize savaş ilan etti. Acaba bizim sonumuz ne olacak? Baksanıza kaç tane devlet var. Bize savaş ilan ettiler. Biz buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Ama hazırdan gelmişken şu küçük devletleri aradan çıkartmaya çalışıyorum. İtalya'da yerimizi sağlamlaştıralım. Gördüğünüz gibi tüm devletlerle savaştayız şurada Avrupa'da. Bunlar küçük devletler ama olsun. Gördüğünüz gibi burayı da aldık. Kaç tane devletle savaştayız arkadaş. Güzel, bunları da alalım. Bakalım kabul edilecek mi? Onlar kabul ettiler galiba. Emin değilim ama kaç tane devletle savaştayız arkadaş. Orada bir devlet var. Hangisiydi o? Biz hangisiyle savaştayız? Bu arada Bohemia Kralı'yla yanlışlıkla savaşa girdik. Bir özür diliyoruz. Buradan şu küçük devlete savaştaymışız. Neyse onunla bir barışalım biz. Abi kardeş olalım. Sıkıntı değil. Tamamdır. Kabul etti. Yavaş yavaş da asimile işlemlerine başlayabiliriz. Buranın nüfusu sağlanmış. Ama barış yaptık sanırım. Ama zaten Kutsal Roma'nın bir parçası. Pek dokunamıyorum artık. Asimile işlemlerini de hızla yapıyorum. Ki isyan çıkmasın. Hemen ordularımızı İstanbul'a sevk edelim bakalım. Ben Memlüklerle ilişkiyi geliştirmeye devam ediyoruz. Timur İmparatorluğu ile ilişkimiz gerçekten çok kötü. Tamamdır. Ordularımız gelsin. Papalık bizden askeri erişim istiyor ama bizim vermeye niyetimiz yok. Topraklarımızı artık Avrupa'da da genişletiyoruz. İtalya Yarımadası neredeyse tamamıyla bize ait artık.
Devam edelim. Bu arada Afrika'ya da belki çıkartma yapabiliriz. Tabi etrafımızda da pek bir devlet kalmadı. Papalık. Askeri geçiş iznini reddettik. Bu arada Timur galiba benimle tekrar diplomatik ilişkiyi kesti. Hiç şaşırmadım. Şöyle biraz nüfus arttırımına gidelim. Nüfusumuzu da geliştirelim. Burada kim savaşı ilan etti? Ramazanoğulları. Hiç <laughs> beklemiyordum. Neyse, ordularımızı bir hazırlayalım. Fazla ordu bir orduya gerek duymuyorum. Ufak yerlere saldırı yaptı da bize pek işlemedi tabii ki. Dur, oraya değil. Bir kısmını oraya, bir kısmını da oraya tabii ki göndereceğim. Ya da göndermiyorum, vazgeçtim, oraya gönderdim. Diğer kısmını da öbür tarafa gönderdim. Bu da diğer güneye doğru gitsin. Tamamdır. Ramazanların tek eyaleti kaldı. Başkentini de almış olduk. Güzel bir şekilde. Macaristan tekrar bizle diplomatik ilişkiyi kesti. Ama yakında Macaristan'la da savaşırız. Hiç sıkıntı değil. Biz Macaristan'dan güçlü sayılırız. Hemen Ramazanoğulları Beyliğini de topraklarımıza katalım. Bakalım. Yine asimile işlemlerini yavaştan başlatalım. Burada İtalya'da falan yarım kalmış asimile işlemleri var. Onları bir tamamlayalım. Hemen onları el verdiğince %100 seviyesine çıkartalım ki bizim için daha verimli olsun. Kalan birkaç yer var. Onları da yapalım. Daha iyi olsun. Devam edelim. Burada birkaç tur geçmek lazım. Asimile işlemlerine devam edelim ki %100 yapalım her yeri. Bizim için daha iyi olur. Devam ediyoruz. Savaşacak pek bir yer de yok artık yani. Etrafımız ateş çemberi.
Aslında Kıbrıs'ı fethedebilir miyiz onu da bilmiyorum. Bohemia ile diplomatik ilişkimiz gelişiyor. Bohemia'yı yanlışlıkla savaş ilan etmiştik. Kıbrıs'ı almayı düşünüyorum şu an için. Bakalım neler yapabileceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Bu ordular acaba Kıbrıs'a yeter mi? Bilmiyorum. İstanbul'daki orduya gerek yok. Kıbrıs kolay lokma gibi gözüküyor. Hemen savaşımı ilan ettim. Hemen askerlerimi çıkartıyorum. Güzel. Çok fazla bir direnişle karşılaşmadım Kıbrıs'ta. Ve Doğu Akdeniz'deki gücümü perçinledim arkadaşlar. Bakayım. Ceneviz'de bize savaş ilan etmiş. Moskova ile diplomatik ilişkilerimizi geliştirelim. Daha Ceneviz'in orada toprakları var. Biz Karadeniz'deki topraklarını alabiliriz. Güzel. Oraya başarılı bir çıkartma yaptık. Karadeniz'in kuzeyine ve orada dibimizdeki şehri de alıyoruz ve bir barış yapalım Ceneviz'le. Bunlar kim? Litvanya ile Sardunya bize savaş ilan etmiş. Litvanya sınırına bir asker dizelim. Ama gerçi ona da pek gerek yokmuş. Ben Litvanya'yı alabilirmişim. Askeri toprağı fazla kalmamış yani. Çok fazla da asker çıkartamazdı bizde. Gerek yokmuş gerçekten ama ben biraz fevri davrandım. Gerçekten gerek yoktu. Tamam, zaten kabul ettiler. Orada Venedik bize yine savaş ilan etti. Ama ben Venedik'le uğraşmak istemiyorum. Hepsiyle barış yaptım. Orada Livon Order'la bayağı güçlenmiş. Onunla ilişki geliştirelim. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda.